Bana nefesle ilgili sorular geliyor. Nasıl nefes almalıyız? Doğru nefes nedir? Öncelikle hemen şunun altını çizeyim. Mesela diyafram nefesi diye bir tabir var. Tanımlama olarak doğru değil. Doğru nefes aldığınız zaman devreye girmesi gereken bir kas var. Bunun adı diyafram kası. Bu birincisi. İkincisi, olayı şöyle değerlendirin. Biz bebeklik döneminde doğru nefes alma işini yapabiliyorduk. Yani bu melekemiz çalışıyordu. Zamanla rol modellerimizin bozuk olmasından ötürü armut da dibine düştüğünden biz onlara benzedik. Yanlış davranmaya, yanlış konuşmaya ve yanlış nefes almaya başladık. Akciğerlerinizin 5 odası var. 5 odanız var. Siz ömrünüz boyunca şunu yapıyorsunuz genel itibariyle. Bu odalardan çoğunlukla ikisini kullanıyorsunuz. Hepsine diyelim yarım litre hava girsin. Yani 2,5 litre hava girmiş olsun. Normal şartlarda bütün odaları doldurduğunuz zaman 2500 cc, 3000 cc yani 2,5-3 litre kadar bir hava almanız gerekirken siz üst odaları genellikle doldurduğunuzdan ötürü ömrünüz boyunca bir şeyi hep eksik yapacaksınız. Yani 5 odalı bir eviniz var. 3 odasını hiç kullanmıyorsunuz. Hep 2 odasını kullanıyorsunuz. Omuzlarınız hareket ettiği zaman, göğüs bölgenizde hareket olduğu zaman siz hep o 2 odayı doldurmuş oluyorsunuz. O zaman ne yapacaksınız? Doğru nefes alıp bu bedene, yani size emanet olarak verilen bu bedene saygınızı onu doğru kullanarak göstereceksiniz. İşte bunun da bir takım yöntemleri var. Bunları size ilerleyen videolarda anlatacağız.